Doğru baktı. Bütün hatlarıyla ceza alanı içerisindeler. Kafalardan sekti top. Boşta kaldı. Tekrar arka direğe doğru orta kafayı vurdu ve top ağlarda. Ortalanan top kafalardan sekiyor ama Fethiyespor savunması uzaklaştırıyor. Reha vurdu en son. Tekrar ortalanan top. Offside yok. Kaleci ve Muzaffer topu ağlara gönderiyor. Faul var mı? Hayır diyor hakem. Top ağlarda. Bergamaspor taraftarları sevinç içinde. Musa vurdu ve top ağlarda. Nefis bir gol sevgili izleyenler. Gerçekten baraja rağmen Çağrı sadece seyretti. Musa ön direğe gönderdi topu. Dönen top tekrar Musa. Ortalanan top ve kafa ve gol. Musa ortaladı. Arka direkte, uzak direkte, uzak direkte topa şöyle bir baktı, zıpladı ve kafayı çaktı Muzaffer. Serkan Cem mücadelesini izleyeceğiz Fethiyesporlu. Serkan rakibini geçti, ortasını yaptı. Ceza alan içerisinde ve top ağlarda. Çok güzel geldiler yine. Özkan ileride gol arayan futbolcumuz ve bir anda ceza alan içerisinde tehlike ve top ağlarda sevgili izleyenler. İki pasta gole gittiler. Ekranlarınıza geldi. Artık karşılaşmada sonlara yaklaşıyoruz sevgili izleyenler. Ve Halil topu ağlara gönderiyor. Santrafor Halil çok güzel bir vuruşla ekranlarınıza geldi. Meşin yuvarlağı.
Hasan Ahmet oyundan çıktı. Yine bir gol pozisyonu. Gol! Fethiyespor hata. Hasan Ahmet önünde buldu. Vurdu, gol oldu. Vurdu, gol oldu. Onur Okan asisti. Dakika 35. Hasan Ahmet böyle vuruyor ve gol atıyor. Evet. Gol! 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 Hasan Ahmet ikinci golünü atıyor. Ahmet Sarı bir an önünde buldu topu ve gol atıyor. 52. dakikada Fethiyespor 2-0 öne geçiyor. Büyük sevinç var futbolcularda. Ozan. Uzun oynadı Ozan. Evet. 54. dakika Ekrem önünde buldu. Kaleciyi de geçti. Vurdu, gol oldu. Çok güzel bir gol. Golün asisti kaleci Ozan.
Böyle oynadı Ozan. Ekrem bir an önünde buldu. Kaleciyle karşı karşıya. Kaleciyi de geçti. Vurdu, gol oldu. Çok güzel bir gol. Fethiyespor 4-0 yapıyor. Volkan ortaladı. Ekrem 75. dakikada Fethiyespor'u 4-0 öne geçiriyor. Adeta sahada gol şovu var. Fans uzaklaştırdı. Onur. 80. dakika Onur Kenan'a pas verdi. Uğur Aktaş. Uğur çok güzel bir pas. Onur önünde buldu. Gol pozisyonu, gol. Gol, gol. Çok güzel bir gol. Uğur pasını verdi. Onur bir an önünde buldu. İki kişinin arasından vurdu, gol oldu. 5-0. Fethiyespor tarih yazıyor.